Merhaba, ben Urcan ve 30 gün boyunca her gün deathmatch oynadım. Biliyorsunuz ki daha önce aimlab ile ilgili bir deney yaptım. Zaten çoğunuz beni buradan tanıyorsunuz. Videoyu yaptığımda böyle inanılmaz iyi oynadığımı falan düşünmüştüm. Zaten videoda da şöyle şeyler diyordum. Yani geliştim mi? Evet. Bence çok geliştim. Diamond ve Immortal arası bir aim'im olduğunu düşünüyorum. Ulan tamam hadi iyi olduğunu düşünüyorsun da gerizekalı. Sence bir ay çalışarak Immortal olabilir misin? Silver Elo'dasın gerizekalı, kafanı sikeyim. O kadar doğru değilmiş ki onu öğrendim. Yorumlara yazanlar oluyordu zaten alakası yok falan diye. Yokmuş gerçekten. Yani o zamanlar Gold ve Silver'da oynuyordum. Çok da iyi oynadığımı düşünüyordum. Elo'ya göre daha iyi oynuyordum evet ama alakası yokmuş. Yani şu an bir ay boyunca deathmatch oynadıktan sonra çok çok daha fazla geliştim. Aimlab'de geliştiğimin belki 10 katı daha fazla geliştim. Çünkü düz aim her şey değilmiş, bunu öğrenmiş oldum biraz oynayınca. Ne yaptığımdan bahsedeyim. Her gün dereceliye başlamadan önce yaklaşık böyle bir 5 el falan deathmatch girdim. Bazen 1 saat girdiğim bile oldu hiç durmadan. Yani zaten 5 deathmatch ortalama bir 40 dakika 1 saate falan denk geliyor. Arada daha az girdiğim de oldu. 2 maç, 3 maç ama her gün girdim kesinlikle oynayacaksam. Ve bunu aslında bir aydan biraz daha fazla yaptım ama video için bir ay diyelim. Peki deathmatch girmek bana niye öğretti? Yani düz aim çalışmaktan farkı ne deathmatch'in derseniz çok farkı var. Hatta şu an fikrimi sorarsanız aimlab yapmayın yani. Sadece deathmatch oynayın. Ulan bir ay video yaptın aimlab çalış bilmem ne dedin, şimdi bana deathmatch atlıyorsun. Haklısın. Bir şey diyemem. O zaman git aimlab çalış, ben ne yapayım? Sanki ben sana burada zorla gel diyorum deathmatch'e gir. Git o zaman aimlab'de oyna. Ben niye kendi kendime sinirlendim ki kimse bir şey demeden? Yani size nereden peeklemeniz gerektiğini, nereden adam peekleyebileceğini, adamlarla karşılaştığınızda ne yapmanız gerektiğini falan öğretiyor. Yani aslında tam öğretmek değil, alışıyorsunuz ve düşünmeden oynamaya başlıyorsunuz. Hani şu herkesin dediği var ya, deathmatch'te çok iyi oynuyorum, normal oyunda çok iyi oynuyorum ama dereceli girince vuramıyorum kimseyi falan. Herkes diyordur bunu. İşte bunun sebebi oyuna çok alışık olmamak aslında. Yani uzun süre deathmatch oynadıktan sonra artık karşınıza birisi çıktığında düşünmeden hareket edip istemsizce adama karşı ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yani artık oyunda yapacağınız her şey refleks haline gelmiş oluyor. Oyunu öğreniyorsunuz yani bu şekilde. Videonun o leziz kısımlarına geçmeden önce önemli bir duyurum var. Instagram'ım artık herkese açık. Takip ederseniz sevinirim. Bana mesaj da atabilirsiniz. Bu arada profilime girecek köpeğimin komik fotoğraflarına bakın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bu arada deathmatch girmekten kastım girip böyle kenarlarda pusup önüme geleni tarayıp ses kasıp bilmem ne böyle birinci olmaya çalışmak asla değil. Bunu yaparsanız büyük ihtimalle çok daha az etki görürsünüz. Yapmanızı önereceğim şey sesi çok fazla kısın veya tamamen kapatın. Arkadan müzik veya bir video, bir podcast falan açın. Hiç ses kasmaya çalışmayın. Sadece karşınıza bir çıktığında vurun. Eğer böyle yaparsanız kendinize istemsizce ses kasmayı veya pusmayı engelleyecek bir şey yapmış oluyorsunuz ve böylece sadece karşınıza çıkan adamla kapışmaya çalışıyorsunuz. Yani yapacağınız her şey sizin yeteneğinize kalmış oluyor buradan sonra. Böyle her gün 2-3 el çalışsanız bile emin olun, bak gerçekten söylüyorum, Çok çok gelişeceksiniz ve farkı çok net göreceksiniz. Bunları oyuna girmeden önce yapın bence. Her gün Valorant'ta dereceli girmeden önce bir 2-3 el deathmatch atın. Diyorum biraz kanser oluyor bazen. Pusanlar falan oluyor ama ölürsem de öleyim diyorum. Birinci olmak olmadığı için amacım kafam rahat oluyor. Yani karşınıza çıkanı öldüremediğiniz diye çok kafanıza takmayın. Sprey de atmayın böyle rastgele. Kafasına vurmaya çalışın adamların. Ben öyle yaptım. Deathmatch'in öğrettiği en büyük şey bana adamın karşısına çıktığımda yere oturup adamı taramamak. Herkes bunu yapıyor genelde başladığında yeni. Birisi karşısına çıktığı gibi çömeliyoruz ve tarıyoruz yani. Bu çok saçma bir şey, bunu öğrendim. Bazı durumlarda evet gerekli olabiliyor. Bazı durumlarda böyle yapmanız gerek ama özellikle karşınızda birden fazla kişi varsa veya birinin çıkma ihtimali varsa hareket etmeyi öğrenmek çok daha mantıklı. Deathmatch'te bunu öğrendim aslında en çok. Ya beni geliştiren şey bu oldu en çok. Hem adamları vurmayı öğrendim hem de pre-fire atmayı öğrendim biraz da. Elimde kötü oynadığım klipler yok çok fazla çünkü almıyorum. Çok kötü oynadığım zamanlarda oluyor. Onları tabii ki klip almadığım için koyamıyorum. Ama haftalar ilerledikçe göreceksiniz ki movement'ım çok gelişiyor. Bunny yapmaya falan başlıyorum ve insanlar karşıma çıktığı gibi direkt kafasına nişan alıyorum veya nişan alma durumuna gelene kadar hareket ediyorum. İlk günlerde ne yapacağımı hiç bilmiyordum. O yüzden normal oynuyordum. Yani karşıma birisi çıkınca durup tarıyordum. Biraz böyle videolar izlemiştim. Deathmatch'te neler yapmam gerektiğiyle ilgili ama tabii ki yapamıyordum. Yapmanız gereken şey aslında sağ ve sola strafe denilen şeyi yaparak adamın sizi vurmasını engellemek. Yere yatıp dümdüz durmaktansa. Ama kliplerde de gördüğünüz gibi karşıma biri çıktığı an durup sıkıyorum. Yani şu an izlediğimde çok kötü geliyor. Ama o zaman normal oynayışım buydu ve bana iyi oynuyormuşum gibi geliyordu. Şu an arkada oynayan klip mesela ilk günümden ilk maçı. Baksanıza karşıma adam çıktığı gibi olduğum yerde durup vurmaya çalışıyorum. Adamın beni vurması o kadar kolay ki. Oyunlar Silver'la Gold Elo arasından bu videodaki. Yani karşımdaki adam da dimdik duruyor, ben de dimdik duruyorum. Çok saçma bir fight. Tamam bu kadar yakında koşturacak halimiz yok zaten ama karşısı da ben de kafaya değil de vücuda hedef alıyoruz. İşte bunun sebebi de yeterince deathmatch veya yeterince Valorant oynamamış olmak. Çünkü birbirimizi görünce düşmanla panikliyoruz ve en iyi bildiğimiz, en rahat ettiğimiz şey olan spray'e gidiyoruz ikimiz de. Bakın aim'im adamın kafa hizasındayken adamı gördüğüm an aşağı çekip vücudunu tarıyorum. Çünkü kafaya vurmak zor geliyor ve garanti bir yol arıyorum. Bunu düşünerek yapmıyorum. Bunu beynim kendisi yapıyor. Adam da düşük elo'daki oyuncuların yaptığı hatayı yapıp eğiliyor. Eğildiği için de benim vücuda attığım mermiler kafasına geliyor. Bu yüzden kaybediyor. İkimiz de çok büyük hatalar yapıyoruz ama o eğildiği için kaybediyor. Yani kısacası eğilmeyin bence. Oyunda eğilmek iyi bir şey değil. Alışmayın. İlk haftalarda yine oyuna çok alışık olmadığım için biraz yavaş tepki falan veriyordum. Adamları yavaş vuruyordum yani. Hareketlerim yavaş. Şu an izlediğimde sinir oluyorum yine. Zaten bak yine sinirlendim. Dediğim gibi hareketlerim biraz yavaş geliyor şimdi bakınca. Bir de üstüne bunny yapmaya çalışmaya başlamıştım çok öğrenmek için. Ve bunny yaparken spray'imi kontrol edemiyordum. Bunny bittikten sonra adama sprey atınca vuramıyordum falan böyle.
Sikeceğim. Oyunlara nasıl yansıdı derseniz bir bok yansımadı. Bir haftada hiçbir şey olacağı yok. Bunu siz de unutmayın. Yine normal oynamaya devam ediyordum. Ama sprey atıp bok gibi sıktıktan sonra aklıma yavaş sıkmak geliyordu. O kadar çalıştım bari yapayım deyip öyle deniyordum tekrardan. Abi izlerken donlarıma sıçtım. Nasıl bir hareket abi. Oo! Ama sonra hemen aklıma geliyordu ve bir daha karşıma birisi çıktığında daha dikkatli olmaya çalışıyordum. Zaten böyle yapa yapa gelişti. İkinci haftada çok fazla oyunda zaman geçirdiğim için artık ister istemez adamların olabileceği yerlere bakıyordum. Bunu normal oynarken de yapıyoruz zaten ama ben ve çoğu büyük ihtimal düşük elo'da oynayan kişi bunları düşünerek yapıyor. Ama çok uzun süre oynadıktan sonra bunlar refleks olmaya başlıyor. Yani ister istemez sürekli adamların olabileceği yerlere bakmaya başlıyorsunuz ve bu çok rahatlatıyor. Çünkü bunu düşünmek yerine kendiniz yaptığınız için başka şeylere odaklanabiliyorsunuz. Bu bayağı etkili bir şey bence. Ve bir de pre-fire atmaya çok başladım. Adamın olduğunu düşündüğüm yerlere tek tek sıkıyorum bu şekilde ve çoğu zaman adam çıkıyor ve vuruyorum. Ve çok fazla oynadığım için çok hızlı tepki verebiliyordum artık. Çünkü kafamda ekstradan düşündüğüm bir şey olmuyordu. Artık her şeyi refleks olarak yapmaya başladığım için rahat oynuyordum bayağı. CT gösterirsen vuracağım. Arka gelmiş.
Arkanda hocam.
Last is connector.
Garage.
Kaçtım.
Geldim. Yanıcım var. Köşeleri yakarım.
Hadi hocam.
Gelsin.
Yani kısacası ikinci haftada biraz daha reflekslerim ve oyuna olan hakimiyetim gelişti. Daha hızlı tepki verip daha hızlı oynuyordum oyunu ve bu bayağı fark yaratıyor bu arada. Şimdi 3. haftaya geçmeden önce senden bir ricam olacak. Ben burada bir ay, 1,5 ay bununla uğraştım, deney yaptım sırf sen izle diye. Sen şimdi bana abone olup bu videoyu beğenmezsen biraz ayıp olmaz mı? Sanki hani şöyle bir beğen butonuna çöksen hesabı. Bir de abone olsan değilsen. Abone değilsen zaten yani bakma ya yüzüme. Bu kadar ayıp bir şey olamaz abi. Bir ay deathmatch attım ulan, hasta gibi oturdum evde deathmatch attım, bir ara abone ol ya. Neyse, abone olursan çok teşekkür ederim. Beğenirsen daha da teşekkür. Evet, videoyu beğen. Üçüncü haftada sadece Bunny'yi geliştirmeye çalıştım. Movement'ın yanında biraz daha böyle birinin karşısına çıkarken beni vurmasını zorlaştırmak için Bunny yapmaya çalıştım yani. Ve bu niye bilmiyorum. Büyük ihtimalle biraz da böyle verdiği gaz falan var ama bu beni o kadar geliştirdi ki oyunda. Yani bunu yapın diye tavsiye veremem. Çünkü benim gaza gelmemle alakalı da olabilir ama çok iyi vuruyordum niyeyse böyle yaptıktan sonra. Yani sürekli Bunny yapmaya başladım çünkü Bunny bitirdiğim gibi adamı lap diye vurabiliyordum. Böyle bir tuhaf, bilmiyorum neden. Onun dışında başka bir şey yok diyebileceğim bu hafta için. Normal genel bir gelişme vardı yine ama.
Oy.
Al seni amına koyduğum ızdırabını sikeyim.
Faruk abi götten sik beni.
Gerizekalı çocuğu. Bak bak.
Abi 4. haftadan sonra şimdi şu an ne aimlab'i bana yazıyorlar hala chatten, Discord'dan abi aimlab kasıyor. Yok abi, aimlab kasmıyorum abicim. Artık deathmatch'teyim oğlum, beni aramayın lan aimlab'de. Deathmatch'e bir giriyorum, şu hale bak. Dedim abla. Abla dedim abla.
Ablam mı dedin ona?
Ablam dedim. Şey nerede? Metrobüs nerededir acaba? Adınız Aziz mi dedim kadına. Abla da dedi ki burada değil metrobüs, bir sonraki durakta. Ulan ben dedim az önce yanlışlıkla o durakta indim. Keşke dedim yanlışlıkla inme. Oğlum aim kötü dedik de. Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Hey. Çiki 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 çiki.
Normalde bu kadar agresif oynamam ama o kadar çok deathmatch attığım için kendime güvenim o kadar arttı ki. Kendimi ister istemez karşıdaki insanlardan daha üstün görmeye başladığım için sürekli pushluyorum falan böyle.
Patet.
Titrek.
Titrek.
Bomba burada.
Yok edemezsiniz.
Helal lan sana.
Bir düşman kaldı.
Abi onlar
Oldu biraz.
C long var.
Mesela eskiden olsa böyle bir durumda CTRL'ye basıp sprey atardım ve büyük ihtimalle ikinci adam beni öldürürdü. Ama iki kişi karşımda varken sağa sola strafe attığım için adamlar beni vuramıyor.
Şu
Yani hareketli oynamak karşınızda birden fazla kişi çıkma tehlikesi varsa çok çok daha avantajlı.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu çocuk sil artık oyunu.
Yani kısacası bu deney bana düz aim çalışmaktan farklı olarak ne öğretti derseniz, oyunda sakin kalmaya alıştırdı. Nerede ne zaman nereye bakmam gerektiğini öğretti. CTRL kullanmaktan vazgeçirdi ve genel olarak adamlar karşıma çıktığında daha çok düello kazanmama yaradı. Yani sırf aim çalıştığımda geliştiğimden çok çok daha fazla geliştim bununla. Yani kısacası bana kalırsa düz aim çalışma programları yerine deathmatch girmeniz daha mantıklı. Ama dediğim gibi kafaya vurmaya çalışıp skorunuza çok bakmayın, gelişmenize önem verin daha çok. Şu an kümen ne derseniz elmas oldum artık. Yani 3 ay önce gümüşten başlamıştım ben. Gümüş 2'den başlamıştım. 3,5 ayda falan elmasa çıktım ve hiç oynamamıştım daha önce Valorant. Yakında elmasa nasıl çıkılır hakkında bir video yapacağım. Çünkü çok kolay. Yani yeni başladım. Silver'dım yani. Çok basit aslında öğrenmesi oyunu. Ama ne yaparak başlayayım derseniz bence deathmatch çalışarak ve oyuna ısınarak girerek başlayın. Yani rekabetçi girmeden önce biraz deathmatch'te ısının. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Umarım sizin de işinize yarar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Çok uğraştım çünkü yapmak için. Bir de abone değilsen abone ol. Yani bir zahmet artık ya. Neyse, herkese iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.